Ne oldu? Niye sustunuz?
Yok bir şey.
Nasıl yok ya? Yiğit'in bu hali ne? Ha? Kim yaptı bunu? Niye yaptı? Ya cevap versenize bana.
Ya Yiğit iyileşince kendisine sorarsın.
Ama ben size soruyorum Ender.
Kübra, Yiğit ne iş yapıyor biliyorsun değil mi sen? Onun yaptığı işte böyle şeyler olur. İş kazası. Sağ salim geldiği sürece fazla üzme kendini sen.
Yani doğru söylüyor. Aynen öyle.